Han Kanal başlıyor.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Left 4 Dead'e devam ediyoruz. Lan kim konuştu orada?
Elis konuştu Elis.
Elis mi?
Elis ben değil miyim ya?
Yani gitarist. <laughs>
<laughs> Hey, ne yapıyorsunuz beyler, iyi misiniz?
İyi takılıyorsan ne yapıyorsun?
Ben deyim ya. Hadi o zaman coşalım.
Hadi.
Oğlum. Oğlum çok tehlikeli bir şeye benziyor burası.
Hemen de coştun ha.
Kanka son bölümlere geldikçe
Giderek zorlaşacak.
evet.
Bu daha başlangıç. <laughs> Daha çok pis öleceğiz. <laughs> Aa, yangın yanıyor ya.
Yangın yani.
Ya bismillah ya.
Ya yuh daha neler ya. Bismillah hakikaten yani.
Abi harbi bu ne? Daha yeni başladık bir dakika. Beyler.
Ne?
Nereden geldi? Bak bak.
Geldi geldi.
Beyler geliyor, at gibi koşuyor.
Ateşe sokun ateşe.
Ah, soktum kanka.
Kendini de
Lan Rokella ne ara öldün?
Bura vurmasın ölürsün.
Ya Rokella ne çikolata gibi kadınsın ya.
Tamam.
<laughs> Çikolata.
Çek. Dur ben düş. <laughs>
Ozan niye vuruyorsun kadına tavayla?
Ne oldu la öyle?
Tavayla vurdum, sesi çıktı.
Kadına tavayla vurdu kanka kafasına.
Şuradan evin içine girmiyoruz mu? Girmiyoruz mu?
Gel gel buradan.
<laughs>
Oo burada yine silahlar var.
O eso channell yeri biliyor neyse.
Gel gel.
Oo.
Lan ne kadar çok zombi ölmüş burada.
Bak pala da varmış, bir tane pala.
Pala çok iyi ha.
Bir tane de pala alayım ya. Bir tane de... Oha, üstüm başım full oldu. Beyler ben can almayı unutmuş olabilir miyim?
Nereden? Gel gel buradan. Beni takip edin gelin.
Otobüsün üstünden mi geçeceğiz?
Evet evet aynen.
Bana pala eso derler.
Oha!
Beyler uçak geçti.
Beyler dikkat! Arkamızdan da geliyorlar.
O ne lan uçan? Allah.
Aa beyler. Eyvallah.
Tamam dur. Sen bendesin ya. Ben seni koruyorum.
Eyvallah. Gitar.
Abi baksana, vurdukça geri geliyor.
Lan Allah. Beyler beni de kurtarın.
Kurtardım kanki.
<laughs> Eyvallah. Hayatımı sana borçluyum.
<laughs>
Beyler nereden gidiyoruz?
Buradan buradan gelin.
Aa, pipe bomb varmış burada.
Burada leylek var.
Lelek mi?
Sen de mi deniyorsun kesmeyi?
Vuramıyor. Oh.
Ne yapıyorsun oğlum leleği?
Kanki pardon.
Kanka bacağımı kestin.
<laughs>
Beyler mekan buldum.
Mekanı basıyor muyuz?
Gitarist gel, gitar var burada.
Beyler lazer isteyen var mı? Lazer var içeride.
Alalım. Oo süper oldu.
Beyler buldum yeri. Beni takip ediyorlar.
Arka.
<laughs> Arkanızda olun herkes.
Allah sizin. Ödüm koptu lan, arkayı bir döndü.
Oğlum.
<laughs> Esat havada tutuldu lan. <laughs> Lan Esat kurtaramıyorum seni. <laughs> Kantara kar.
Beyler.
Oğlum Esat ne oluyor? Bir musibetten diğerine gidiyor.
Bütün her şey Esad'ı buluyor.
Lan bak bir tane daha geliyor. Şimdi bu da Esat'a gelir.
Yok yok kurtuldum.
Yok.
Charger'ların hepsi sarhoş ya.
<laughs>
Bir yakalasın ama nasıl indiriyor.
Beyler gelseniz de. Ev yanmış, sadece tuvalet kalmış. Saçmalığa bak.
Bakayım. <laughs> Çok iyi lan.
Şarjörüm bitmiş ya.
Koskoca ev yanmış, sadece tuvalet.
10 kurşunum kalmıştı, onu da boşa sıktım.
İyi yaptım, bir şey olmaz ya.
Önemli mekan. Ona özen gösteriyorlar.
Yok bir şey yok, bir şey yok. Ben baktım oğlum.
Buradan buradan.
Buradan buradan gelin.
Oradan mıymış? Burada abla ölmüş bir tane.
Burada yine leylek var.
Leylek Sevenler Derneği midir?
Abi.
Nedir?
Kafalarına kafalarına vurdum ha. Gitarla vuruyorum kanka.
Bana da vuruyorsun arada.
<laughs> Ah. Lan bu ne?
Lan abi biri atlıyor, diğeri biniyor.
Biri iniyor, diğeri biniyor.
İndi bindi yaptılar sana.
Oğlum, İndi bindi bir 700.
Biliyor diyor.
Ha.
O kadar pahalı olmuş mu lan?
Kaç kaç kaç.
Yok lan, ucuz aslında. O yüzden biniyor oraya. Beyler takip edin. Beyler yer altındayım. Atlasın gelsin birileri.
Neredesin lan?
Yer altındayım lan.
Aa.
Aa.
Oo, oh, yemin ediyorum battık yine.
Vallahi.
Beyler. Burası ne lağımı oluyor? Şimdi su lağımı mı?
Vurdukça gitarın sesi çıkıyor.
Sence su lağımı mı? Kahverengi mi su?
Ya burada çıkışı nereden bulacağız abi?
Kanka.
Aa bulduk tamam gel.
Buldun mu? Ben bilmiyorum ama işte.
Aa burası oğlum işte. O Esat'la aynı anda çıkıyorsun.
Ha, iyi. <laughs> İç içe çıktınız olsa.
<laughs> Oğlum en güçlü ben değil.
Aa işte al.
Ben sıkmadım.
Oğuzhan yine dayanamadın değil mi?
Ben sıkmadım.
Gel şimdi.
Ben sıkmadım. Bu defa ben değil.
Şimdi geldi inan.
Kim attı ilk önce? Ben de attım da.
Ben attım ben.
Ben pipe attım bir tane. İyi olacak şimdi.
Hadi beyler koşun koşun.
Ha, vurun abi. Bütün arabaları vurun. Eyvah. Beyler şey var.
Ne?
Ne var?
Witch.
İnanmam.
Vallahi bak orada geziyor.
Aşkımı kim getirmiş buraya?
Oğuz ne yapıyorsun Oğuz?
Sıkmayın sakın Witch'e.
Ne yaptın kanka?
Bütün arabaların alarmını çalıştırıyorum bro.
Ben mi?
Aynen.
Adamlar alarm koymuş içine, bana ne oğlum? Of.
Aynen koymuşlar çalışsın diye değil mi?
Yani.
Öleceğiz o yüzden söylüyorum.
Ya aşkım ağlıyor ya. Beni istiyor.
Beyler kim uyandırdı?
Ben değil, ben değil.
Oğuz Kaan sen uyandırmışsın.
Lan ben ne yaptım?
Oley aşkım iyi ki geldi. Bırakın aşkımla görüşeceğim.
Ya ne alakası var? Ben sadece yürüyordum orada. Yürü gidin lan.
Biz de burada yürüyorduk. Beyler ne...
Tamamdır hallettik hallettik hadi.
Hadi gidelim. Beni takip edin.
Tak.
Beni etmeyin beni.
Tak tak tak.
Ya biri tükürüyor, biri... Konuşturmayın işte beni.
Oğlum ne oluyor lan?
Roket atarlar gelmeye başladı bro.
Ben bir can doldurayım, help me.
Şehir yıkılıyor orada.
Lan Esat ne canı? Burada can mı doldurulurmuş?
Oğlum çok az canım kaldı lan.
Ben gidiyorum beyler.
Benim şarjör de bitti. Çok güzel. Burada şarjör mü var?
Kanka arabanın içinde şarjör var.
Aynen silah var kanka.
Ha tamam, silah var, aldım.
Aşağı mı beyler?
Bakayım.
Ben atladım abi.
Başka yol görünmüyor. Aşağıdan başka yol görebiliyorsan gidelim.
Oğlum hemen gittiniz ha. Hemen bırakıp gittiniz beni.
Esat burada canımızla mücadele ediyoruz.
Oo işte asıl yer buraya.
Oo mezarlığa geldik.
Oo mezarlık.
Bunların çıktığı yer bura. <laughs>
Buradan yayılmış kanka hepsi.
Hepsi de sanki dün ölmüş gibi sapasağlam cesetleri.
Değil mi? Hiçbiri çürümemiş.
Oğuz tüp var Oğuz.
Dayanamam.
Beyler burası ne lan?
<laughs> Bir tipe bir biçe kanka dayanamıyorum. <laughs>
Tüp, witch ve alarm.
Muhteşem üçlü.
Oo mükemmel.
Eyvallah bro. Burayı oha kaldırıp kaldırıp öldürüyorum.
Beyler Rochelle çok yaralı valla. Kız zavallı.
Ölsün ya, bırak boşver. Of.
Kaan Rokelle'yi düşündüm bak ne oldu şimdi.
Aa. Vallahi ha.
Rokelle'ye can versem mi lan? Her neyse vereyim bari. Bottur mottur vereyim. Bak insafıma geldin ha Rokella.
O da bir insan oğlum sonuçta.
O da bir insan, bot lan o.
O da bir bot insanı.
Beyler bu kapı açılmıyor ya.
Anam Kaan pardon.
No problem kanka. İstediğin kadar sıkabilirsin bana.
Tamam gel, neredesin?
Beyler sıka sıka gidiyorum.
Neredesin gel.
Daha 56 canım daha var.
Oh of manyak puan kastım yemin ediyorum.
Puan? Nerede yazıyor oğlum öyle bir şey yok ki.
Vallahi.
Hissediyorum. <laughs>
<laughs> Bir yerde artıyor puan.
Çıkışı buldum gelin.
Kanka bak çıkışın sonunda kim vardı? <laughs> Ya bunu niye böyle altı kalıyor?
Yarısı kalıyor.
Bak araba çalacak demeyin. Ha.
Sıkarsan çalabilir.
Yok yok alarm yok.
Yok üstüne atlayınca da çalıyor bazen.
Atlama üstüne.
Gel buldum, safe house'u buldum gelin.
Bu tarafta diyor.
Oh. Oh safe house.
Gelin.
Oh. Her şeyden alırım valla.
Lan.
Lan Oğuz.
Arkadaşlar muhteşem bir final yaptık. Gerçekten bombayı içeri attım. Bakayım patlayacağız mı şimdi?
Patlamayacak.
Olmadı olmadı.
Ondan sonraki yavaştan kapatışa geçti. <laughs>
İmha ettim.
Harbi mi?
Tabii ki.
Patlamadı değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun bug'ını çözmüş olduk. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.